Evet, tatlı sıralıyoruz. Hmm. Ciddi.
Çittes.
Ciddi, inanır mısın? Yarım saat önce yemiştim gerçekten. Tomsumuz bana demişti ciddisi.
Tomşumuz bana getirmişti.
Harika gerçekten. Böyle boğaza dağılıyor, dağılıyor. Lop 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 lop. On olsun. Tiliçe.
Tiliçe.
Yarım saat önce yedim. Yemin ederim yarım saat önce tiliçe yedim. Tomşumuz bana demişti. Ay öyle çok güzel, hem tatlı hem aromalı. Altı. Supantele.
Supantele. <laughs>
Supantele pek sevmem. Alerji yapıyor o. Tonut.
Tonut.
Tonut pek sevmem. Çok ağır ve çok aromalı ve eksili. O.
Çok ağır ve çok aromalı ve ekşili.
Bakalım. Sütlaç. Yarım saat önce yedim. Gerçekten yarım saat önce sütlaç yedim. Bizim komşumuz bana yapmıştı. Bol fıstıklı, menemenli.
Fıstıklı menemenli. <laughs>
Altı. Bakalım. Baklava on olsun. Bovi yedi olsun.
Bovi.